Merhaba arkadaşlar, Kaptan Kav'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Abi aksiyon, abi aksiyon, abi aksiyon diye başımın etini yiyordunuz. Alın size aksiyon. Şu an serverda iki, dört, altı, sekiz, dokuz kişiyiz ve sayımız artmaya devam ediyor. Bu akşam ne akşamı? P V P akşamı. Bu ne demek? Ana e, spawn merkezinde buluşacağız ve kapışacağız demek. Ben de dedim ki geçen haftalarda yoktum, bari bu hafta kayda alayım bunu. O yüzden hazırsanız kemerlerinizi bağlayın. Çünkü şimdi P V P'ye başlıyoruz.
Uuu,
İç.
İçeceğim zaten.
Bir şey söyleyeceğim. Zehir mi koydun sen buna emmi?
Lan!
Hayır.
Her yerden adam çıkıyor. Her yerden adam çıkıyor.
Her yerden canavarlar da alıyor bana. Çok kötü oluyor.
Kaç kaç
Evet.
Tabii öyle öyle bir kötülük var tabii geceleyin başlayınca maça.
Kaç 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 kaç. Oha oha yavaş.
iki bir hayret.
Kocaman bir ordu takip ediyor.
Orada bir amele geliyorum.
Emmi beni görmüş ama.
Onun ismi Yunus'muş. Orada bir amele var uzakta.
O amele.
O amele.
Aa!
Birazdan ölecek. O alan ortada
Hangi döndü? Hangi
Gelen mi?
Oh no. Come here. Come here. Adam iskir içti. X konuşamadım.
Ne adam no chapel içmiş ya çakal.
Lan bir vuruş.
No chapel yemiş.
Come on.
Hayır, hayır. Hayır ya. Hayır ya.
Ne oluyor? İki kişi.
Allah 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 Allah.
Oha ben nerede spawn oldum yalnız ya?
Evde spawn oluyoruz ya.
Ölmen lazım.
Ya yatağınızı buraya
Abi evde, evde spawn oluyoruz. Benim bayağı uzak ya.
Yo benim çok şey değil de.
aynen, aynen.
Abi o kılıç ne öyle yalnız, vurdun hayvan gibi hasar verdi bana ya.
Evdeki yatakta yapabilirsiniz.
Lanet olsun ya.
O kim, o kim öyle ya, süper ok atıyor.
Kim, ben mi?
Lan zehir attı adam.
Öldür onu.
Hocam niye vurmuyor bu ya benim kılıcım? Oha yirmi dört can nedir lan? yirmi dört can diyor. Oha yuh.
Abi
bak ok yok, ok yok.
Ben
şey sevmediğim şeydir.
Ya ben de diyorum bu adamlarda neden fazla can var? Ben şey yemeyi unuttum. Adı ne? Elma yemeyi.
Allah, herkes lag ediyor
Abi lag var,
lag var, lag var, lag var.
Lag var. Hayvan gibi lag var.
Aynen.
Ha, skeletonlar daha çok damage yapıyor.
Ben de.
Aynen Herkes Skype'ta bir de.
Aynen çok lag var.
Oy oy. Merhaba.
E, takip, et, takip ediyor adam ya.
Ağzına çarptım skeletonları.
Allah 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 Allah.
Hadi abi ya. Ben de çok lag ediyor ama ya.
Hop. Bende de lag ediyor ya ara sıra. Skype'de olunca bir de çok sağlam.
Her şey vatan.
Abi sen sen niye bana geliyorsun ya?
Ya.
Benim
Arabaların yakınlarında dikkat edin, redstone şey oluyor.
Aa,
Sende, sende yay yok mu?
Lan, lan.
Batuhan.
Allah.
Yok ya, ben de enişte değil. Vursam bile
Gel lan gel Yunus, kaçıp duruyorsun ikide bir.
Allah cezanı.
Lan baksana adam hep eziklere dalıyor bunlar ha var ya.
Yayın, yayın yoksa bana karşı gelmeyin. Onu baştan söyle.
Abi eve kadar gönderiyorsun ya.
Uf. Ne yaptın ya?
Kabus V iki.
Abi bende lag var yalnız ya.
O kimin ya?
Oha oha.
Yes!
Musti.
Ben taktiği buldum.
Vurun ona. <laughs> Bana niye geliyorsunuz? Emmi ona git ona.
Oha kim geliyor arkadan? Yuh çok kötü.
Ya birinden gidiyorum diğerine denk geliyorum. Nedir bu ya? Oha ok yanımdan geçti.
Çok pis damage yedim ya daha demin. Ne oldu bana?
Arkanda, arkanda.
Ağzına çaktıklarımı.
Yunus niye
Bunlar Ali ile beraber şey yapıyor ya ezikler.
Oh my.
Bu nedir arkadaş ya?
Ha? Ölmek istemiyorum. Oh, sağ ol.
Abi ilk başta keşke yatsaydık ya.
Oha lan bu ben savurma kullanmayacağım bir daha ya.
Çok uzağa spawnlıyor.
Sağ ol valla.
Kötü bir şeymiş bu savurma.
Ya böyle niye spawn sürekli ya?
Spawn'daki benim evin yatağında yatabilirsin istiyorsanız. Benim yatağımda yatabilirsin spawn'da.
Harbiden bu sıkıntıymış savurma.
Evimdeki.
Kötü lan.
Tabi savurma kötü o açıdan.
Şeye, savurma şey için kötü değil mi baya?
Sağ ol. Savaşta
Dövüşmek için evet biraz kötü.
Aynen savurma bir daha kullanmayacağım ya.
Kendini koruyacaksın onunla.
Kılıca, kılıca savurma koyunca çok güzel oluyor. Arkadaki
Zaten başka bir şey koyamıyorsun değil mi? Öyle bir özelliği de var.
Oha birader sen nasıl vurdun o kadar bana?
Gel buraya.
Herkes de, ben, bende demir olduğu için herkes bana dalıyor niyeyse.
Oha ya nasıl vurdun öyle? Sen nasıl vurdun o kadar?
Bunlar- Bunlar ezik mi? Ezik ezik. Hep eziklere
İkisi sağ
olsun.
dalıyor bunlar.
Herkes bana dalıyor. Üç
Değil mi? Sen ezik olunca böyle oluyor değil mi?
üç kişi beni takip ediyor değil mi?
Bir şey bile alamadım.
Abi arkadan saldıran niye bana vuruyor? Orada adam öldüreceğiz.
Git. Ha, bak emmi yeni öldüm öldürüyor hala beni.
Evet karşıma çıktı.
Git buradan.
Ay, bende lag oldu ya.
Abi böyle bir şey olmaz
Karşıma çıktı valla.
O- o ne ya?
Evde daha yeni doğdum lan evime geldi.
Aa,
Ben de.
Punch. Yani.
abi herif spawn'ın orada hazır bekliyor ya. Yani biri oradan çıksa da gelip öldüreyim diye.
O değil de benim şeyim bayağı bir iyiydi.
Lag var, Emre, lag var.
Adı ne?
Abi bak İbo sana, <laughs> İbo sana vuruyor, bana gelmeyin.
Abi yapma.
Bunlar Regen var.
Abi.
Tamam. Re- Regen, regen orada Adamda hiç canı inmiyor.
Oo çok lag oldu ya.
Şu an lag çok fazla ya. Emmi sen beş kere mi öldün? Noz emmi.
Yo.
dört kere mi öldün? Yok sen öldürmüşsün.
Aynen.
Ö- ölümler yazmıyor.
Ölümler yazmıyor mu yukarıda? Tapta.
Niye?
Emmi sen ne vurdun bana?
Killer yazıyor.
Ya.
Gel buraya. Ahmet al.
Tamam onları sonra şey yaparız.
Bana ne bana ne bana ne. <laughs> Ben oynamıyorum.
Malzeme ne oldu şimdi sen kaçıyorsun?
He?
Kaçıyorsun.
Bende lag var yalnız.
Yo.
Ben göremiyorum.
Bende de çok var.
Kaçtığım yok ki.
Lag girdi ya.
Buradayım ben.
Çok pis lag var.
Hmm.
Gel buraya. Ben indirdim, ben öldüreceğim seni.
Bana niye dönüyorsun? Bana niye dönüyorsun?
Onlara isim vereceğiz değil mi?
Adamlar Regen üçtür ya. Böyle bir şey mi olur?
Kapak olsun sana Yunus.
Regen kullanıyorlar sonra dövüşeceğim diyorlar. Ya,
Ya bu yaptığınız insanlık değil ya.
Benim ölmemem lazım.
Emmi sen Emmi seni öldüreceğim ben oğlum.
Benim ölmemem lazım.
Sen benimle niye uğraşıyorsun değil mi?
Değil mi? Boş ver ya. Uğraşma.
Ee, kim kim bana bir kere ölür? <laughs> Bari şuraya bir, bir yazalım.
Yarı, yarı
Abi bir dakika dur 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 dur. Ee, benim şeymiş ya.
Emmi iki sandık iksir yaptım.
Lan
Bir dakika ondan önce sen geldin yarı şeyimi indirdin.
Ya bir dur şu adamı vur.
Ya adam kase attı geldi ya. Vallahi çok güzel kase attın Ali ya.
Ana ben nasıl öldürdüm onu ya?
Yalnız
Kendisi de şaşırdı. Allah Allah nasıl bir yetenektir bu ya falan.
Lan ya kim takip etti beni? Ya. Öleceğim Allah öleceğim.
Aha aha aha. <laughs> İntikam.
Aldı ya.
İntikam tabii çok.
Lan şey içiyordum ya.
Ben bu şeyleri artık
Neyse.
Hadi hadi. Kim öldü?
Aa!
Oo ben öldürmüşüm. Vay.
Kaç canın kaldı abi?
İki
Ben seni niye vuramıyorum?
Yapma ya.
Bir vuruşa yani ilk ilk vuruşları yapsaydın sen de alırdı.
Rıdvan'ı öldürüp puan kasıyor adamlar.
Ya bir kişiyi öldüreyim içim yanmasın bari ya.
Lan adam
Bir sonraki savaş anlaşılan hemen örs yapacağım ben buraya.
Batuhan- Bat- Batuhan gel.
Onları yenileyip devam edeceğim.
Abi Beyze gel öldür beni abi. Alıştım zaten ben gel.
Dın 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 dın.
Hacı abi bu saatten sonra haftaya görüşeceğiz.
Keselim ameleyi.
Aynen öyle.
Nereden mi adam? Kaçtı birden.
Canım yok ya ne dalıyorsun?
Allah'tan.
Abi siz neyisiniz?
Ha sen nereden hangi ara geldin? Sen canın beş değil miydi? Hemen nasıl on iki oldu?
Öyle canım.
O birinci kırıldı.
Ya arkadan girme ya.
Ha iki.
Abi vallahi benim benim adam bana pusuyor. Vallahi bana pusuyor yemin ediyorum beni. Adam bak şey Rıdvan
Gel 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 dur dur. V C atacağız Ahmet gel.
Adam beni arıyor. Yemin
Aa, geliyor.
Rıdvan sen niye zırh girmiyorsun ki aga?
Zırhı kırılıyor adam.
Abi şey kırıldı.
Abi çaldın ya.
Ne çalması ya?
Zaten
Ben onu öldürdüm. Ama Rıdvan sen öyle yaparsan çok free kill verirsin yani.
Ama o zaman Sen hayırdır kardeş?
Millet sana çalışır pası.
Ama iyi de vuruyor ha. Bayağı da iyi vuruyor yani.
Şey- vuruyor?
Hayır, ben dayak yok. Ben bıktım bundan.
Okun çok iyi vuruyor.
Ok bayağı bir iyi vuruyor da işte.
Bir dakika bir dakika. Kim o?
Oka alışmam lazım.
Ha.
Bak bakalım iyi vuruyor mu?
Merhaba. Görüşürüz.
Sağ ol vallahi.
<laughs> Açık portalı.
Skeleton, skeleton beni korudu.
Bak vurma işte bana da. Vurmayın bana ya. Ben çıktım savaştan, vurmayın bana.
Sen niye bize vuruyorsun?
Yürümek istemiyorum.
Ben zaten ıskalıyorum.
Tamam, eve eve gitmek isteyenler, eve eşya için gitmek isteyenler hemen gitsin.
Aa bak.
Yani onlara bırakın bir gitsin arkadaşlar, bir gidin eşya alsınlar gelsinler.
Aynen ya, bir bırakın abi.
Ya Batuhan sanki gitsen bir şey yapabileceksin ya.
Tamam.
Aa vurdu.
Adam haklı beyler.
Bana vurmayın, ben şeye gidiyorum. Örse gidiyorum.
Ya abi orada vuruyor. Adam ben de oynuyor ya. Kaçmam lazım.
Oha lan Yunus oradan, oha lan Yunus kaç tane kill kasmış lan, ne yapıyor bu? Kimi kesiyor bu?
Beni kesiyor. Rıdvan abi kesiyor.
Herhalde mi
Ahmet abi kesiyor. Bir de sürekli kovalıyor.
Oha.
Durmadan. Bu ne be? Gelme.
Oha orada kaç tane örümcek var ya?
Oha
Gelme. Örümcek şeyim spamlıyor.
ben şey yapıyorum. Eve gidiyorum. Vurma bana. Vurma sakın vurma.
Tamam.
Adam Nekir'le kesti ya.
Bak ya. Dört parmak gibi. Bana vurma.
Abi adam alıştı ya. Adam öldürüyor çat çat ya.
Rıdvan özür dilerim.
Allah.
Vurma vurma. Şşt, aa, ne yapıyorsunuz?
Yine mi bu ya?
Kim vurdu?
Gel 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 gel.
Emmi sil ondan. Bak kim vurdu bana?
Beleş kill topluyor anca. Gel bakalım sen.
Ali Ali vurdu, sil ondan.
Birisi görünmez mi?
Sil ondan.
Hadi istiyorsanız şimdi vurun.
Ali valla peace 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 peace.
Hadi vurun da göreyim.
Oo.
Anca milletten free kill topla.
Lan yayına geç.
Gel bakalım sen.
Aa, aa. Ali yakıştı mı sana hiç? Ali yakıştı mı sana hiç?
Bence yakıştı.
Terbiyesiz.
Abi
F altı
Ali kaçıyor.
spawn'dakiler spawn'da vurmuyorsunuz değil mi?
F altıya yanlışlıkla F altıya bastım, Twitch'ini açtım. Yoksa kaçardım.
Batuhan Batuhan dur dur dur.
Heh.
Dur be, dur.
Panelde geliyor da.
Spawn'dan kar, kar, karşıya doğru koş.
Lan kazan çarptım.
Koş abi koşuyorum, yardıracağım buradan.
Bak.
Ali Allah cezanı vermesin.
Tamam.
Tek attım yalnız. Tek attım.
Bek, bir, bek, bir bekle bir spawn'da gezeyim ya.
Ben videoyu bitirdim. Aha indirmem var. Ali ya Ali ya. Bak sürekli bana vuruyorsun. Ya Ali sürekli bana vuruyor. Oha. Yarım kalbim kaldı.
Lan abim önüme geliyorsun abicim, ben ne yapabilirim yani?
Adam tek attı lan resmen. Yarım kalbim.
Bana, ba- bana da tek attı.
Zırhın yok yalnız.
Bana direkt tek attı.
Aman tanrım, büyük bir çekişme.
Yarım kalbim kaldı.
Ben de hemen yanlarına gideyim.
Ben Emmi'yi izliyorum şu anda.
Kimi?
Büyük bir rezillik ya.
Muaz Emmi'nin kombatını izliyorum.
Ben de yan- ben de yanındayım.
Combo combo.
Kimler kapışıyor kimler?
Densan. Oh oh.
Vay Yunus
Ba bana vurmasınlar diye.
Oho arkadan
Lan kim dalıyor lan bana?
on altı on bir. Aman tanrım.
Ben arada ulti atıyorum.
Ulti atıyor.
L'sin L'sin ulti. Uçuruyorum adamları. Haku. Adam adam kesecek beni. Oha oha yarım kalp. G G.
Aman tanrım kim ölüyor? İbo öldü.
Ha, atı,
Aga atıma niye dalıyorsunuz ama? Lan atım öldü lan.
Oha atı öldü lan.
Ya.
Atı ben sana
Oğlum adamın atına niye dalıyorsunuz lan?
Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi savaş bitti. Bu üçüncü savaşımızdı. Benim şahsen ilk savaşımdı. Muazzem'i bu haftayı da aldı. Geçen haftaları aldığı gibi. Ee, inşallah eğlendirebilmişimdir. İnşallah ee, aksiyon isteyen arkadaşlar istedikleri aksiyonu bulabilmişlerdir. Her hafta pazar günleri biz bu savaşı yapıyoruz. Büyük ihtimalle her hafta pazartesi ya da salı günü savaş videolarını izlemek için kanalı takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar, Kaptan Kav'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Abi aksiyon, abi aksiyon, abi aksiyon diye başımın etini yiyordunuz. Alın size aksiyon. Şu an serverda iki, dört, altı, sekiz, dokuz kişiyiz ve sayımız artmaya devam ediyor. Bu akşam ne akşamı? P V P akşamı. Bu ne demek? Ana e, spawn merkezinde buluşacağız ve kapışacağız demek. Ben de dedim ki geçen haftalarda yoktum, bari bu hafta kayda alayım bunu. O yüzden hazırsanız kemerlerinizi bağlayın. Çünkü şimdi P V P'ye başlıyoruz.
Uuu,
İç. İçeceğim zaten.
Bir şey söyleyeceğim. Zehir mi koydun sen buna emmi?
Lan!
Hayır.
Her yerden adam çıkıyor. Her yerden adam çıkıyor.
Her yerden canavarlar da alıyor bana. Çok kötü oluyor.
Kaç kaç
Evet.
Tabii öyle öyle bir kötülük var tabii geceleyin başlayınca maça.
Kaç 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 kaç. Oha oha yavaş.
iki bir hayret.
Kocaman bir ordu takip ediyor.
Emmi?
Orada bir amele geliyorum.
Emmi beni görmüş ama.
Onun ismi Yunus'muş. Orada bir amele var uzakta.
O amele.
O amele.
Aa!
Birazdan ölecek. O alan ortada
Hangi döndü? Hangi
Gelen mi?
Oh no. Come here. Come here. Adam iskil içti. X konuşamadım.
Ne adam Notch Apple içmiş ya çakal.
Lan bir vuruş.
Notch Apple yemiş.
Come on.
Hayır, hayır. Hayır ya. Hayır ya.
Ne oluyor? Kişi.
Allah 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 Allah.
Oha ben nerede spawn oldum yalnız ya?
Evde spawn oluyoruz ya.
Artık ölmen lazım.
Ya, yatağınızı buraya
Abi evde, evde spawn oluyoruz. Benim bayağı uzak ya.
Yo benim çok şey değil de.
Aynen, aynen.
Abi o kılıç ne öyle yalnız vurdun hayvan gibi hasar verdi bana ya.
Evindeki yatakta yatabilirsiniz.
Lanet olsun ya.
O kim? O kim öyle ya, süper ok atıyor.
Kim, ben mi?
Lan zehir attı adam.
Öldürün onu.
Söyleyeceğim, niye vurmuyor bu ya benim kılıcım? Oha yirmi dört can nedir lan? yirmi dört can diyor. Oha yuh.
Abi
bak, ok yok, ok yok.
Ben
şey sevmediğim şeydir.
Ya ben de diyorum bu adamlarda neden fazla can var? Ben şey yemeyi unuttum. Adını elma yemeyi.
Allah, Herkes lag ediyor
Abi lag var.
lag var, lag var, lag var.
Lag, hayvan gibi lag var.
lag var Aynen.
Ha, skeletonlar daha çok damage yapıyor.
Bende.
Aynen Herkes Skype'ta bir de.
Aynen çok lag.
Oy oy. Merhaba.
E, takip, et, takip ediyor adam ya.
Ağzına çarptım skeletonları.
Allah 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 Allah.
Hacı abi ya. Ben de çok lag ediyor ama ya.
Hop. Bende de lag ediyor ya ara sıra. Skype'de olunca bir de çok sağlam.
Her şey vatan.
Abi sen sen niye bana geliyorsun ya?
Ya.
Şu arabaların yakınlarında dikkat edin, redstone şey oluyor.
Sende, Sende yay yok mu Batuhan?
Lan, lan.
Allah.
Yok ya, ben de enişte değil. Vursam bile
gel lan gel Yunus, kaçıp duruyorsun ikide bir.
Allah
Lan baksana adam hep eziklere dalıyor bunlar ha var ya.
Yayın, yayın yoksa bana karşı gelmiyor. Onu baştan söyle.
Abi eve kadar gönderiyorsun ya.
Uf, ne yaptın ya?
Kabus V iki.
Abi bende lag var yalnız ya.
Kimin ya?
Oha oha.
Yes.
Musti.
Ben taktiği buldum.
Vurun ona. <laughs> Bana niye geliyorsunuz? Emmi ona git ona.
Oha kim geliyor arkadan? Yuh, çok
Ya birinden gidiyorum diğerine denk geliyorum. Nedir bu ya? Oha ok yanımdan geçti.
Çok pis damage yedim ya daha demin. Ne oldu bana?
Arkanda, arkanda.
Ağzına çaktıklarımı.
Yunus, niye
Bunlar Ali ile beraber şey yapıyor ya ezikler.
Oh my.
Bu nedir arkadaş ya?
Ha? Ölmek istemiyorum. Oh,
Abi ilk başta keşke yatsaydık ya.
Oha lan bu ben savurma kullanmayacağım bir daha ya.
Çok
Sağ ol valla.
Kötü bir şeymiş bu savurma.
Spawn'daki benim evin yatağında yatabilirsin istiyorsanız. Benim yatağımda yatabilirsin spawn'da.
Harbiden bu sıkıntıymış savurma. Kötü lan.
Tabi savurma kötü o açıdan.
Şeye, Savurma şey için kötü değil mi baya?
Sağ ol.
Dövüşmek için evet biraz kötü.
Aynen savurma bir daha kullanmayacağım ya.
Kendini koruyacaksın onunla.
Kılıca, kılıca savurma koyunca çok güzel oluyor. Arkadaki...
Zaten başka bir şey koyamıyorsun değil mi? Öyle bir özelliği de var.
Oha birader sen nasıl vurdun o kadar bana?
Gel buraya.
Herkes de, ben, ben de demir olduğu için herkes bana dalıyor niyeyse.
Oha ya nasıl vurdu öyle?
Sen nasıl o kadar?
Bunlar- Bunlar ezik emmi ezik ezik. Hep eziklere dalıyor
İkisi
Allah.
bunlar.
Herkes bana dalıyor. Üç
Değil mi? Sen ezik olunca böyle oluyor emmi.
üç kişi beni takip ediyor değil mi?
Bir şey bile alamadım.
Abi arkadan saldıran niye bana vuruyor? Orada adam öldüreceğiz.
Git. A, bak emmi yeni öldüm öldürüyor hala beni.
Ama karşıma çıktı.
Git buradan.
Ay, bende lag oldu ya.
şey
Karşıma çıktı valla.
O- o ne ya?
Evde daha yeni doğdum lan evime geldi.
Aa,
Ben de.
Punch. Yani.
abi herif spawn'ın orada hazır bekliyor ya. Yani biri oradan çıksa da gelip öldüreyim diye.
O değil de benim şeyim bayağı bir iyiydi.
Lag var Emre, lag
Adı ne?
Abi bak İbo sana, <laughs> İbo sana vuruyor, bana gelmeyin.
Abi yapma.
Bunlar Regen var.
Abi.
Tamam. Regen, Regen orada salak ya.
Oo, çok lag oldu ya.
Adamda hiç can inmiyor.
Şu an lag çok fazla ya. Emmi sen beş kere mi öldün? Noz emmi.
Yo.
dört kere mi öldün? Yok sen öldürmüşsün.
Aynen.
Ö- ölümler yazmıyor.
Bölümler yazmıyor mu yukarıda? Tapta.
Niye?
Emmi sen ne vurdun bana?
Killer yazıyor.
Ya.
Gel buraya. Ahmet.
Tamam onları sonra şey yaparız.
Bana ne, bana ne, bana ne. <laughs> Ben oynamıyorum.
Var.
Malzeme ne oldu şimdi sen kaçıyorsun?
He?
Kaçıyorsun.
Bende lag var yalnız.
Yo.
Ben göremiyorum.
Bende de çok var.
Kaçtığım yok ki.
Bak girdi ya.
Buradayım ben.
Çok pis lag var.
Hmm.
Gel buraya. Ben indirdim, ben öldüreceğim seni.
Bana niye dönüyorsun? Bana niye dönüyorsun?
Onlara isim vereceğiz değil mi?
Adamlar Regen üçtür ya. Böyle bir şey mi olur?
Kapak olsun sana Yunus.
Regen kullanıyorlar sonra dövüşeceğim diyorlar. Ya,
Ya bu yaptığınız insanlık değil ya.
Benim ölmemem lazım.
Emmi sen seni, Emmi seni öldüreceğim ben oğlum.
Benim ölmemem lazım.
Sen benimle niye uğraşıyorsun değil mi?
boş ver Emmi boş ver ya uğraşma.
Ee, kim kim bana bir kere ölür? <laughs> Bari şuraya bir, bir yazalım.
Yarı, yarı şey
Abi bir dakika dur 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 dur. Ee, benim şeymiş ya.
Emmi iki sandık iksir yaptım.
Lan öleceğim.
Bir dakika ondan önce sen geldin yarı şeyimi indirdin.